Kimse istemedi ülkeyi bu hale getirmek. Millet aç! Bu kadar açlık, bu kadar yoksulluk, bu kadar hırsızlık. Ablamın kocası silahı dayayıp yere yatırıp şu an ağır konuşuyorum. Millet aç. Millet yemek bile alamıyor. Büyük skandal ülke. Penisli bayan, travestisi yolda gidilmiyor. Millet sallıyor. Dükkanların için.
Ekonomiden söz ediyoruz bugün. Geçim sıkıntısı var mı? Bunu soruyoruz.
Şimdi biraz evvel cinsel saldırı oldu. Cinsel saldırı oldu. Hmm. Penisli bayanım, ses gidiyor mu oraya?
Evet, gidiyor ses.
Ee, bakın şimdi son dakika arabadan inip bakın kurşun izleri bana tecavüz diyor bunun.
Saldırıya uğradınız.
Başka bir, bir şey demek istemiyorum. Kurşun izleri. Bakın şu anda herkeste makine var. Herkeste. Türkiye'nin her yerinde, Türkiye'nin her yerinde silah var. Makine var. Bunu silaha dayayıp hop. Bunu yanlış anlamayın. Ablamın kocası yap yapıyor. Buradan haberiniz olsun. Bütün buradan seslen, seslenmek istiyorum. Ablamın kocası silah dayayıp yere yatırıp ben ağır konuşuyorum. Şu an ağır konuşuyorum. Ağır konuşuyorum. Ben şunu söylemek istiyorum Türkiye'ye. Bu kadar açlık, bu kadar yoksulluk, bu kadar hırsızlık, bu kadar cinsel saldırı, bu kadar gasp ülkede bir şey demek istemiyorum. altı ay sonra da genel seçimlere kilitlendik. Ülkede sıkıntı büyük. Millet aç. Herkese para dağıtmaktan sıkıldım. iki milyar, üç milyar veriyorum.
Evet.
Kimse istemedi ülkeyi bu hale getirmek.
Hı hı.
Millet aç.
Hı hı. S- Sakin lütfen. Sakin kalın. Sakin lütfen.
Bir dakika. Protesto. Türkiye çok büyük. Ülkede sıkıntı var. Hiçbir yere oturamıyorum. Millet eli cebine gitmiyor. Millette para yok. Millet yemek bile alamıyor. Büyük skandal ülke. Daha fazla konuşmuyorum.
Peki.
O kadar. Bakın.
Peki siz.
Kameralardan gelen para. Bakın. Bakın millete dağıtsam ben aç kalacağım. Bakın. dört milyar para geldi. iki milyarını dağıtıyorum şu an. İnsanlar aç, para yok. Hiçbir yerde oturulmuyor. Penisli bayan, travestisi yolda gidilmiyor. Ülke hiç kimse bu hale istemedi. Aç, aç millet. Millet aç. Skandal aç. Millet sallıyor. Dükkanların için.
Lokantada yerler bulamıyorsun, aç. Oralar ne? Oralar Git orada lokantalarda yerler var.
Buramıza geldik, buramıza geldik. Abi milleti doyurma, bırak.
Ya bırak konuşmaya.
Milleti doyur hadi.